Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Beklediğiniz müjdeli haber nihayet geldi. K Y K burs ve öğrenim kredileri sonuçları açıklandı. Açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Öncelikle oradan kontrollerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Sonrasında da taahhütname onaylamayı lütfen unutmayın, yoksa bursun çıkmış olması bir anlam ifade etmez. Peki nasıl taahhütnameyi onaylıyoruz? Taahhütname onayı için E-Devlet'e girmemiz gerekiyor. E-Devlet şifremizle girdikten sonra arkadaşlar arama bölümüne K Y K burs kredi taahhütname onayı yazalım ve hemen karşımıza çıkıyor. Metni isterseniz okuyun, neyi onayladığınızı bir görün. Taahhütname onaylayıp kaydediyoruz arkadaşlar. Bu arada önemli bir hatırlatma. K Y K kredisi çıkan arkadaşlar, enflasyon oranına endeksli bir borç parayla karşılaşıyorsunuz. yüzde kırkın üzerine çıktı şu anda üretici fiyat endeksi. Okul bittikten sonra yüklü bir borçla mezun olacağınızın altını çizmek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Ona göre taahhütnamenizi onaylayın ya da onaylamayın. Eğer taahhütnamenizi onaylamazsanız, kredi çıkanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Önümüzdeki yıl tekrar başvurma hakkınız, şansınız var. Ama krediyi birkaç ay alıp kapatırım diyorsanız bile, birkaç ay bile alsanız önümüzdeki yıllarda hatta hiçbir zaman K Y K burs başvurusu yapamıyorsunuz. Bunu hatırlatayım. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelişmeler olacaktır. Yeni gelişmeler olacaktır. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.